Yazmakla ilgili size hiç öğretilmeyen, gerçekliğinizi haftalar içinde tamamen değiştirebilecek bir şey var. Çoğu insan yazmanın sadece kelimeleri kağıda dökmek olduğuna inanır, ancak bu gerçekten çok uzak. Bilinçli yazmak, var olmadan önce gerçeklikler yaratmaktır. Evrenin cevap vermekten başka seçeneği bırakmayacak kadar güçlü bir titreşimi harekete geçirmektir. Yıllarca otomatik pilottaydım, aynı sınırlayıcı düşünceleri tekrarlıyor, aynı miras kalan duyguları hissediyor, sadece istemediğim bir hayatı tezahür ettiriyordum. Derin değişiklikler için can atıyordum. Ancak hiçbir şeyin neden gerçekten dönüşmediğini anlamıyordum. Devrim niteliğinde bir şey keşfedene kadar, önemli olan ne yazdığınız değil, yazarken kime dönüştüğünüzdür. O anda her şey değişti. Defter kutsal bir sunak haline geldi, kalem eski kalıpları yıkmak için bir araç oldu ve alışkanlık daha bol, daha tutarlı, daha canlı bir gerçekliğe erişim kodu oldu. Bilinçli yazmak, görmeden önce yaratmak demektir, sahip olmadan önce hissetmeyi seçmek demektir. Herhangi bir dış kanıt bu dönüşümü doğrulamadan önce, kendinizin daha üst bir versiyonuna bağlı kalmak demektir. Bu süreci anladıktan sonra, yazdığınız her kelime, kuantum alanına ekilmiş bir tohum olacaktır. Ve bunu duygusal tutarlılık ve mutlak varlıkla yaptığınızda, evrenin alternatifi yoktur. Cevap verir çünkü sonuçsuz titreşim yoktur, yankısız gerçek niyet yoktur, uzun süre görünmez kalacak ruhla yazılmış gerçek yoktur. Bazı insanların neredeyse sihirli bir kolaylıkla fırsatları ve eş zamanlılıkları nasıl çektiğini hiç fark ettiniz mi? Bu görünürdeki şansın arkasında bir sır var ve önümüzdeki dakikalarda tam olarak neyi farklı yaptıklarını keşfedeceksiniz. Ancak bu devrim niteliğindeki yöntemi açıklamadan önce benim için bir şey yapmanızı istiyorum. Bu içerik içinizde derin bir şeyle yankılanıyorsa hemen bu videoyu beğenin. Bilinçli tezahürle ilgili sonraki ifşaatları kaçırmamak için kanala abone olun. Ve işte en önemlisi, yorumlara "ben bilinçli bir yaratıcıyım" yazın. Bu ifade, bilinçaltınızda güçlü bir şeyi harekete geçiren belirli bir titreşim taşır. Şimdi yapın ve yazmanın gizli gücüyle hayatınızın herhangi bir alanını nasıl dönüştüreceğinizi keşfetmek için izlemeye devam edin. Şimdi paylaşacağım şey, rasyonel zihin için imkansız görünebilir, ancak en gelişmiş sinir bilim ve en eski spiritüel gelenekler tarafından doğrulanmıştır. Net bir niyetle bir şey yazdığınızda, sadece kelimeleri kağıda dökmüyorsunuz, kuantum alanında olasılıkları yoğunlaştırıyorsunuz. Yazmak, evrensel zeka ile doğrudan iletişim kuran sembolik bir dil biçimi haline gelir. Deneyimlemeyi seçtiğiniz şeyi yazılı olarak beyan ettiğinizde, evren bunu belirli bir frekans olarak anlar ve bu yeni titreşimi yansıtmak için koşulları hemen yeniden düzenlemeye başlar. Ancak dikkat, bu Doğaçlama yapılmış basit bir istek listesi değildir. Her kelimenin benzersiz bir titreşim alanına sahip olduğu bilinçli bir enerjik kodlamadır. Devrim niteliğindeki araştırmalar, bu kelimelerin şükran, sevgi veya mutlak kesinlik gibi yüksek duygularla aşılandığında, güçlü enerjik mıknatıslara dönüştüğünü gösteriyor. Geleceğimle ilgili bir vizyonu derin duygusal ayrıntılarla tekrar tekrar yazmaya başladığımda bunu keşfettim. Eş zamanlılıklar, evrensel yaratıcı zekanın net yanıtları olarak ortaya çıkmaya başladı. İşte modern sinir bilimin kanıtladığı büyüleyici bir şey. Beyniniz, gerçekten deneyimlediğiniz ve canlı bir şekilde hayal ettiğiniz şeyler arasında yeterince yoğun bir şekilde ayrım yapamaz. Yazdığınızda, neokorteksinizdeki belirli bir zihinsel görüntüyü güçlendiriyorsunuz. Sanki yeni gerçekliğin nörolojik bir haritasını doğrudan içinize kazıyorsunuz. Bilinçli tekrar ve duygusal tutarlılıkla beslendiğinde, bu nörolojik harita kuantum alanına net bir enerjik yöne dönüşür. Ancak insanların çoğunun tamamen başarısız olduğu yer burasıdır. Ruhsuz yazıyorlar. Sadece istediklerini gerçek bir varlık olmadan, gerçek bir duygusal katılım olmadan sayıyorlar. Yıllarca aynı hatayı yaptım. Ulaşmak istediğim şeylerin mekanik listelerini yazardım. Ancak hiçbir şey olmazdı. Her şey, kuantum alanının ne istediğinize değil, kim olduğunuza yanıt verdiğini anladığımda değişti. Bilinçli yazmak, size gelmeden önce çekmek istediğiniz şeye dönüşmenin bir yoludur. Bu, bir seçim yapmanız gereken an. Koşulların kendiliğinden değişmesini bekleyerek otomatik pilotta yaşamaya devam edebilir veya gerçekliğinizin sorumluluğunu üstlenebilirsiniz. Bilinçli yazmak, koşulların kurbanı olmayı bırakıp kendi deneyiminin bilinçli bir yaratıcısına dönüşmektir. Ama bekleyin, çünkü bundan sonra açıklayacağım şey sizi şok edecek. Düşünce elektrikseldir, duygu manyetiktir ve ikisini de taşıyarak yazdığınızda, yazınız gerçek bir ruhsal teknolojiye dönüşür. Sanki her kelime görünmez olana ekilmiş ve görünür dünyada filizlenmeye hazır bir tohuma dönüşüyor. Ancak kimsenin söylemediği sır şu, bilinçaltınıza yazmanız gerekiyor, rasyonel zihninize değil. Bilinçaltınız olağanüstü derecede hassas bir kayıt cihazı gibidir. Sorgulamaz, yargılamaz, yorumlamaz. Sadece sürekli tekrar eden şeyi kaydeder ve yürütür. Bunu anladığımda neden aynı istekleri, aynı beyanları, aynı olumlamaları her gün yazmam gerektiğini anladım. Mekanik bir ritüel olarak değil, kimliğimi daha derin bir seviyede şekillendirmenin bir yolu olarak. Yazılı tekrar, gerçek niyetle yapıldığında, beyninizi otomatik pilottan çıkmaya zorlar. Yeni bir gerçekliği zaten doğruymuş gibi her yazdığınızda, eski sınırlayıcı nöronal devreleri söküyor ve tamamen yenilerini inşa ediyorsunuz. Kelimenin tam anlamıyla vücudunuza, zihninize, tüm biyolojinize şunu söylüyorsunuz: yeni normallik bu. Vücudunuz, bilinçaltının doğrudan bir uzantısı olarak bu yeni gerçeklik zaten oluyormuş gibi davranmaya başlar. Her gün yazdığımı hatırlıyorum. Sağlıklıyım, enerji ve canlılıkla doluyum. O anda şiddetli kronik tükenmişlikten muzdariptim. Ancak dış kanıt olmasa bile, tamamen yanlış görünse bile yazmaya devam ettim. Yavaş yavaş olağanüstü bir şey olmaya başladı. Vücudum cevap vermeye başladı. Mucize anlık değildi, ancak koşullandırma beni ele geçirdi ve içsel durumum fiziksel durumumdan önce değişti. Bilinçaltı zihin iki temel unsur aracılığıyla öğrenir: tekrar ve duygu. Ve bilinçli yazmak bu iki gücü güçlü bir şekilde birleştirir. Derin duyguyla yazdığınızda doğrudan zihinsel yeniden programlama sürecine duygu enjekte ediyorsunuz. Bu, tüm dönüşümü önemli ölçüde hızlandırır. Bu sihir değil, ustalıkla uygulanan sinir bilimdir. Sadece her gün yazdıklarını değiştirerek köklü davranışları değiştiren, kronik semptomları iyileştiren ve imkansız fırsatlar yaratan insanları gördüm. İçsel olarak geliştirdiğiniz frekans, dışsal geleceğinizi yaratır. İçinizde bir şey tanıdık hale geldiğinde, kaçınılmaz olarak dışınızda tezahür eder. Ancak özellikle bilinçli tekrar, bu yeni bilgileri bilinçaltı zihnine derinlemesine işler. Dönüştürücü bir şeyi ilk yazdığınızda, sinir sisteminiz garip bulabilir. Aynı gerçeği yüzlerce kez gerçek duyguyla yazdığınızda, bilinçaltı için kesinlikle gerçek olur ve evrenin içinizde doğan bu yeni tutarlılığı yansıtmaya başladığı an tam olarak budur. Dilemek kolaydır, herkes dileyebilir. Ancak kendi varoluş durumunuzu değiştirmeden dilemek, aynaya dokunmadan aynadaki yansımayı değiştirmeye çalışmak gibidir. Uzun bir süre boyunca, dilemekle bilinçli yaratımı tamamen karıştırdım. Yeterince yoğun bir şekilde bir şey dilemenin yeterli olduğunu ve evrenin geri kalanını benim için yapacağını düşündüm. Temel bir gerçeği anladığımda her şey değişti. Evren isteklerinize değil, bu istekleri destekleyen titreşime yanıt verir. Bilinçli yazmak, sadece dilemekten tamamen farklıdır. Dönüştürücü bir şekilde yazdığınızda, derinlemesine bağlantı kurmanız, sahneyi tüm duyularınızla tanımlamanız, kokuları hissetmeniz, sesleri hayal etmeniz, en spesifik ayrıntılara dalmanız gerekir. Zihninizin kesinlikle gerçek olduğuna inanmaya başladığı bu duyusal daldırma düzeyindedir. Dilemek ise sizi sürekli olarak yoklukta tutar. Bir şeyin henüz sizin olmadığını sürekli bir onaydır ve bu, bolluğu değil, enerjik olarak eksikliği güçlendirir. Bilinçli yazmak sizi spesifik olmaya, genel olanın çok ötesine geçmeye ve tam olarak neyi deneyimlemek istediğinizi açıklığa kavuşturmaya zorlar. Yüzeysel arzu şöyle der: Mutlu olmak istiyorum. Dönüştürücü yazı şöyle der: Her sabah varlığımdan akan sessiz bir huzur hissederek uyanıyorum. Pencereden dışarı bakıyorum ve hayat olağanüstü derecede hafif ve akışkan hale geldiği için derinden gülümsüyorum. Bu ince fark her şeyi kesinlikle değiştirir. Beyninizin somut verilere, canlı görüntülere, duyusal harekete ihtiyacı var. Yalnız dilemek bu sağlam nörolojik temeli yaratmaz. Bilinçli yazmak yaratır. Yazmak yoluyla hala enerjik olarak eski benliğime bağlı olduğumu fark ettim. Sürekli şikayet eden, belirsiz umutta yaşayan, her şeyden şüphe duyan benliğime. Sonra yazmayı bir içsel uyum aracı olarak kullanmaya başladım. Yazdığım her cümle, kendimi enerjik olarak yeniden konumlandırmak için bir fırsat haline geldi ve yüzeysel ve dağınık arzulara döndüğümde hemen farkı hissettim. Uyumsuzdu. Tekrar yazma zamanıydı ama bu sefer mutlak varlıkla. Yazmak toplam sorumluluk gerektirir çünkü yazarak enerjik olarak kendinizin belirli bir versiyonuna bağlı kalırsınız. Arzu, aksine, sonsuz bahanelere izin verir, eylem veya kimlik değişikliği gerektirmez. Sadece dilemek hafif ama yüzeyseldir. Yazmak derindir çünkü sizi yüzleşmeye zorlar, sizi istenen gelecekte görselleştirmeye ve şimdiki zamanda harekete geçmeye başlamaya zorlar. Evren tam olarak o anda almaya gerçekten hazır olduğunuzu anlar, çünkü pasif bir şekilde beklemeyi bırakır ve aktif olarak bu gerçekliği yaşayan kişi olmaya başlarsınız. Önemli bir şeyi anlamam zaman aldı. Zihni korku, şüphe veya umutsuz aciliyetle dolu olarak yazmanın hiçbir anlamı yok. Evren kelimelerinizi dinlemez. Onların arkasında var olan titreşimsel duyguyu hisseder. Vücudunuzun her hücresinde kıtlık titreşirken, ben müreffehim yazarsanız, bu cümle saf enerjik gürültüye dönüşür. Kuantum alanı yalnızca enerjiye yanıt verir, asla metne değil. Bu nedenle herhangi bir şey yazmadan önce kendinizi dahili olarak hazırlamanız gerekir. Yaratmak üzere olduğunuz şeyin tam duygusuyla uyum sağlamanız gerekir. Her zaman yaptığım ilk adım kutsal sessizliği geliştirmektir. Oturuyorum, gözlerimi kapatıyorum ve yavaşça derin nefes alıyorum. Mutlak varlık olmadan hiçbir gerçek şey olmaz. Bazen sadece nefes alarak ve vücudumu gözlemleyerek on beş veya yirmi dakika geçiririm. Yazmak için hiç acelem yok. Bunu asla mekanik bir göreve dönüştürmem. Bu bir yakarış, en yüksek özümle bağlantı kurmanın kutsal bir anı. Zihnim gerçekten sakinleşmeye başladığında ve kalbim doğal olarak açıldığında, gerçek bir enerjik tutarlılığa girdiğimi hissediyorum. Ve ancak o zaman, bu genişlemiş durumda yazıyorum. Bazen titreşimimi yükselten bir müzik kullanıyorum, bazen derin şükranla dolu bir anıyı hatırlıyorum, ruhuma gerçekten dokunan bir şeyi. Bunu yapıyorum çünkü vücudun dış dünya bu bolluğu göstermeden önce, dolu ve bol hissetmeyi öğrenmesi gerekiyor. Yazmak sürecin başlangıcı değildir, yüksek bir iç durumun doğal sonucudur. Bu yüceltilmiş duyguya eriştikten sonra yazdığımda, kelimeler tamamen farklı bir güçle akar, yazan ben değilmişim gibi hissediyorum, sanki daha yüksek bir şey bana rehberlik ediyor. Sadece zorunluluktan veya rutinden dolayı duygu olmadan yazmayı denedim ve sonuç her zaman yüzeysel, mekanik, tamamen cansızdı. Ancak bu bütünlük frekansına bağlanmayı başarırsam, sadece birkaç dakika bile olsa, her şey sihirli bir şekilde dönüşür. Kelimeler canlı görüntüler, yoğun renkler, derin hisler eşliğinde ortaya çıkar. En büyüleyici şey, yüceltilmiş bir duygusal durumda yazılan bu sayfaların, dramatik olarak daha hızlı tezahür etme eğiliminde olmasıdır. Bu tesadüf değil, saf enerjik fiziktir. Bugün, bu duruma erişmek, yaratıcı sürecimin temel bir parçası haline geldi. İyi hissetmek için yazmıyorum, güçlü bir şekilde yazabilmek için iyi hissediyorum. Bu bakış açısı değişikliği her şeyi değiştirdi çünkü artık belirli bir şeye sahip olmak için yazmıyorum, zaten enerjik olarak kendimin bu yeni versiyonuna dönüştüğüm için yazıyorum. Ve evrenin hareket ettiği tam olarak bu içsel durumda, çünkü size istediğinizi vermiyor, tam olarak kim olduğunuzu yansıtıyor. Ve bu yüksek duygusal durum, evrene gerçek dileğinizdir. Geleceğin bir vizyonunu mutlak bir inançla her yazdığımda, o gerçekliği zamana demirliyorum. Sanki evrene şöyle diyormuşum: bu zaten var ve şu anda yaşamaya tamamen hazırım. Yazmak artık sadece ifade olmakla kalmıyor, sonsuz olasılıklar alanında sabit bir noktaya, kendimin bu yeni versiyonuyla rezonansa giren her şeyi çekmeye başlayan titreşimsel bir sütuna dönüşüyor. Bu uygulama bana devrim niteliğinde bir şey öğretti. Gelecek sadece olmaz, bilinçli olarak yaratılır. Yazdığımda görünmeze şekil veriyorum, fikirler aleminden bir gerçekliği alıp madde alemine getiriyorum. Yazmak, daha önce sadece saf titreşim olan şeyi, kelimenin tam anlamıyla kağıda dökmektir. Bu yazının ne kadar açık, tekrarlı ve gerçek duyguyla yüklü olursa, yaratılışın ince planındaki demirlemesi o kadar güçlü olacaktır. O zamanlar tamamen ulaşılamaz hayaller gibi görünen durumları tanımladığım eski defterlerim var. Yıllar sonra onları tekrar okuduğumda, bugün tam olarak bu kadar inanç ve kararlılıkla yazdığım şeyi yaşadığımı fark ettim. Bu tesadüf değildi, mutlak tutarlılıktı. Yazılan her sayfa, kendimin bu yeni versiyonuna verdiğim kutsal bir sözdü. Sanki şöyle diyormuşum, henüz dış kanıt görmesem bile bu sürece derinden güveniyorum.
Ve evren ara sıra şüpheme değil, sürekli teslimiyetime yanıt verdi. Yeni bir gerçekliği demirlemek güzel kelimelerden çok daha fazlasını gerektirir. Sarsılmaz tutarlılık gerektirir. Bu yüzden, yorgun olsam bile, zihnim şüphecilik çığlıkları atsa bile yazıyorum. Çünkü biliyorum ki, yazılan her kelime, sınırlı mantığın ötesine atılan enerjik bir çapa. Zamanla, bu çapalar insanları, koşulları ve olayları bu yeni frekansa çekmeye başlar. Rasyonel zihin somut kanıtları sever, ancak bilinçli yazmak saf bir inanç eylemidir, fiziksel gözlere henüz görünmeyenle bağlantı kurmanın bir yoludur. Deneyimlemeyi seçtiğim şeyi yazdığımda, evrene şunu söylüyorum. Bu, enerjimi her gün adamaya yetecek kadar gerçek. Enerjik sağlamlığı yaratan şey tam olarak budur. Hayalleri sağlam zemine dönüştüren şey budur. Ve bu sağlam zemin beni sizinle paylaşmam gereken daha da derin ve dönüştürücü bir şeye götürüyor. Beni en çok dönüştüren şey, yazmanın gücü hakkında okumak değil, istisnasız her gün etkili bir şekilde yazmaktı. Kimliğimin temel bir parçası haline gelen kişisel bir ritüel geliştirdim. Bu sadece bir alışkanlık değil, sürekli uyum sağlamak için bir uygulamadır. Ve yazmak için her oturduğumda, kime dönüştüğümü bilinçli olarak hatırlıyorum, çünkü kağıt asla yargılamaz, asla şüphe etmez, asla sabote etmez. Kağıt, en yüksek versiyonumu herhangi bir direnç göstermeden kabul eder. Her zaman aynı kutsal şekilde başlıyorum. Tamamen susuyorum, derin nefes alıyorum ve beklenti şükranı durumuna giriyorum. Sonra her zaman şimdiki zamanda yazıyorum, sanki istediğim şey şu anda zaten oluyormuş gibi. Asla sahip olacağım veya bir gün olacağım kullanmam. Şöyle yazıyorum, olağanüstü bir hafiflik hissederek uyanıyorum. Vücudum saf enerjiyle titreşiyor. Doğru insanlar doğal bir akışkanlıkla yoluma çıkıyor. Görünüşte basit cümleler, ancak devasa bir güçle titreşiyorlar çünkü tamamen gerçek duyguyla yüklüler. Kendimi metin miktarıyla sınırlamıyorum. Bazen üç tam sayfa, bazen de güçlü bir mantra gibi yankılanan tek bir cümle oluyor. Ancak en önemlisi, tam bir içsel rızayla yazıyorum. Sanki canlı bir anıyı tarif ediyormuşum gibi, zaten olmuş olan kesinlikle gerçek bir şeyi yeniden yaşıyormuşum gibi yazıyorum. Kuantum alanına kristal berraklığında bir enerjik sinyal gönderen şey, tam olarak bu zihinsel durumdur. Mesaj açık ve tutarlı olduğunda, alan her zaman istisnasız yanıt verir. Bilinçli bir şekilde yazdıktan sonra, sadece yirmi dört saat içinde meydana gelen eş zamanlılıklara tanık oldum. Mükemmel fırsatla ilgili beklenmedik bir e-posta, her şeyi değiştiren bir davet, hiç yoktan ortaya çıkan yenilikçi bir fikir, sadece ortadan kaybolan fiziksel bir semptom. Bunu geleneksel doğrusal mantıkla açıklamanın bir yolu yok, ancak kuantum zihin mükemmel bir şekilde anlıyor. Evren kağıda kelimeler yazdığım için değil, o kutsal anda o gerçekliği zaten yaşayan kendimin versiyonuna dönüştüğüm için yanıt veriyor. Yazmak sadece bir araçtı.
Varoluş hali gerçek erişim koduydu. Bu ritüel, sihirli bir formül veya mucizevi bir teknik değil, günlük bir taahhüt, kim olmayı seçtiğimle bağlantı kurduğum kutsal bir buluşma. Ne kadar bilinçli yazarsam, tüm süreç o kadar doğal hale geliyor. Artık dışsal şeyleri çekmek için yazmıyorum. Gerçekte kim olduğumu asla unutmamak için yazıyorum. Yazıyorum, çünkü kelimenin tam anlamıyla yazdığım şeye dönüşüyorum. Ve bu sürekli dönüşüm sürecinde evrenin seçeneği yok, sadece yeni kimliğimi onaylıyor. Ancak pek çok insan, tüm süreci tamamen sabote ettiği yer burasıdır. Birçok insan yeni bir gerçeklik yarattığını düşünerek yazıyor, ancak aslında sadece eski sınırlı gerçekliği güçlendiriyor. Bunun nedeni, yazdıklarıyla yazarken gerçekten hissettikleri arasında tam bir kopukluk olmasıdır. Yıllarca bu hatayı ben de yaptım. Güzel, olumlu ve onaylayıcı cümleler yazıyordum, ancak içsel olarak korku, endişe ve derin hayal kırıklığıyla doluydu. Ve sonra temel bir şeyi anladım. Evren kelimeleri okumaz, titreşimsel frekansları algılar. Bırakmak, pes etmek veya pasif bir şekilde teslim olmak anlamına gelmez. Kuantum alanının titreşimsel mesajınızı mükemmel bir şekilde aldığından mutlak bir kesinlikle emin olmak anlamına gelir. Takıntılı bir şekilde saate bakmayı bırakmak, yazmak ve tezahür etmek arasındaki zamanı endişeyle ölçmeyi bırakmaktır. Evrenin kendi ilahi koreografisine sahip olduğunu ve bazen eş zamanlılığın yapbozun tüm parçalarını mükemmel bir şekilde hizalamak için daha fazla zamana ihtiyacı olduğunu derinden anlamaktır. Yıllar sonra gelen şeyleri ve gün içinde tezahür eden şeyleri yazdım. Temel fark, sonuca duygusal bağlılık derecemdi. Kendimi tamamen bıraktığımda, alanı tamamen özgürce hareket etmesi için serbest bıraktım. Arzuya bağlandığımda, sürece henüz güvenmediğimi enerjik olarak söylüyordum. Ve kuantum alanı tam olarak buna yanıt verir, güvensizliğe, dirence, umutsuz aceleye. Belirli bir sonuçla takıntılı olmamakta gerçekten sihirli bir şey olduğunu öğrendim. İşlerin nasıl ve ne zaman olması gerektiğini kontrol etmeyi bıraktığımda, sınırlı zihnimle asla hayal edemeyeceğim şekillerde gelmeye başladılar. Rasyonel zihin sınırlı senaryolar yaratır, ancak kuantum alanı sonsuz eş zamanlı olasılıklarla hareket eder. Bilinçli yazmak ve sonra bırakmak, şunu söylemektir. Üzerime düşeni tam bir özveriyle yaptım. Şimdi geri kalanını beni yaratan ve zihnimin asla kavrayamayacağı yolları bilen daha yüksek zekaya bırakıyorum. Bugün yazıyorum ve kendimi tamamen akışa bırakıyorum. Defteri kapatıyorum ve yaşamaya devam ediyorum. Çünkü en güçlü şekilde tezahür eden enerji, hiçbir direnci olmayan enerjidir ve doğal olarak akmak, belirli sonuçlardan tamamen kopmayı gerektirir. Her gün yazmaya, bilinçli bir şekilde yaratmaya devam ediyorum, ancak endişe duymadan, umutsuz bir baskı olmadan, Çünkü mutlak bir samimiyetle yazdığınızda ve sonra kendinizi akışa bırakmaya izin verdiğinizde, evren tam olarak o zaman tamamen sizin lehinize komplo kurmaya başlar. Bu dönüştürücü süreçte paylaştığım her şeyde yankılanan tek bir cümle varsa, bu temel gerçektir. Evren ne istediğinize değil, tam olarak kim olduğunuza yanıt verir. Bu nedenle her zaman yazın, ancak ruhla, gerçek özveriyle, mutlak gerçekle yazın. Çünkü iç titreşiminiz tutarlı ve otantik olduğunda, kuantum alanı kaçınılmaz olarak yanıt verir. Ve olağanüstü eş zamanlılıklarla, günlük mucizelerle, hiçbir rasyonel planın asla tahmin edemeyeceği veya kontrol edemeyeceği yanıtlarla yanıt verir. Bilinçli yazma yolculuğu bir teknikten çok daha fazlasıdır. Gerçeklikle ilişki kurmanın tamamen yeni bir yoludur. Hayatınızın pasif bir gözlemcisi olmadığınızı, deneyiminizin bilinçli yazarı olduğunuzu anlamaktır. Gerçek niyetle yazdığınız her kelime, kozmik tezgahta bir iplik haline gelir ve kendinizin yeni bir versiyonunu örer. Güç kelimelerin kendisinde değil, yazarken içinizde meydana gelen dönüşümdedir. Bu kutsal süreçte kim olabileceğinizin en yüksek versiyonuyla uyum sağlarsınız. Gerçek sihrin gerçekleştiği yer burasıdır. Dış dünyada değil, tüm yaratılışın doğduğu iç alanda. Unutmayın, evren, iç titreşiminizin mükemmel bir yansımasıdır. Varlık, duygu ve tutarlılıkla yazdığınızda, kuantum alanına kristal berraklığında bir sinyal gönderiyorsunuz. Bu sinyal katlanarak geri döner, insanları, fırsatları ve koşulları bu yeni frekansla mükemmel bir şekilde rezonansa girenleri getirir. Bilinçli yazma, sizi yaşam deneyiminiz için tam sorumluluk almaya davet eder. Artık koşulların kurbanı olarak değil, kendi gerçekliğinizin bilinçli yaratıcısı olarak. Kalemi her sabah elinize aldığınızda, o gün kim olmak istediğinizi aktif olarak seçiyorsunuz. Niyetle yazılan her cümle, geçmişin sınırlamalarından bir bağımsızlık ilanıdır. Paylaştığım süreç sadece teori değil, gerçek dönüşüm için pratik ve kanıtlanmış bir yoldur. Binlerce insan, düşünce, duygu ve eylemi bilinçli yazma yoluyla hizaladıklarında, hayatın olağanüstü şekillerde yanıt verdiğini zaten keşfetti. Evren bazı özel kişileri kayırdığı için değil, yaratılışın evrensel dilini konuşmayı öğrendikleri için. Bugün başlayın. Mükemmel motivasyonu veya ideal anı beklemeyin. Bir defter alın, sessiz bir alan bulun ve kendinizi kağıda hayal kurmaya bırakın. İdeal hayatınızı zaten yaşıyormuş gibi yazın. Duyguları hissedin, ayrıntıları görselleştirin, bu yeni gerçekliği varlığınıza demirleyin. Tutarlılığın yoğunluğu yendiğini unutmayın.
Her gün beş dakika yazmak, haftada bir kez bir saat yazmaktan daha iyidir. Bilinçli tekrar, bilinçaltını programlayan ve titreşiminizi deneyimlemek istediğiniz şeyle hizalayan şeydir. Ve özellikle sürece sabırlı olun. Kuantum alanına ekilen tohumların filizlenmesi için kendi ilahi zamanlamaları vardır. Tek sorumluluğunuz, titreşimi korumak, yazmaya devam etmek ve evrenin arka planda her şeyi mükemmel bir şekilde düzenlediğine güvenmektir. Bugünden itibaren bir kalem her elinize aldığınızda, var olan en güçlü dönüşüm araçlarından birini tuttuğunuzu unutmayın. Ona saygıyla davranın, ruhla yazın ve evrenin yeni titreşiminize yanıt vermesine izin verin. Yeni hayatınız kalemin diğer ucunda sizi bekliyor. Atmanız gereken tek adım yazmaya başlamaktır.